Merhaba sevgili izleyiciler, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yeni etkinliği tanıtacağım. Yeni etkinlikte günlük görevler var. Klasik modda toplam 15 dakika hayatta kal. Klasik bir maç tamamla. Klasik 3 maç tamamla. 5 klasik maç tamamla. Oyuna giriş yap. Öncelikle ödül olarak müzik notası kazanıyoruz. Müzik notası ne işe yarar? Takas kısmında göstereceğiz onu. Yani gözükecek. Şimdi geçelim. Takas kısmına geldik. Şimdi 54 adet müzik notamız var. 1 bilet 3 nota, 10 bilet 30 nota. Şimdi tıklayalım. Hep de 2 BP çıkıyor. Bu ne? Yuh. <laughs> 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18. 18 BP 1 AG kazandık. Ancak buradaki ödüller zaten süreli. Kalıcı ödül alabilmek için, yani kalıcı set alabilmemiz için ismi ne bunun? Durun. Tatlı pembe seti ve tatlı pembe başlığını alabilmemiz için şimdi onlu bilet aldık değil mi? Şimdi onlu bilet burada sayıldı. Önceden de 4 bilet harcamıştım. Toplam 14 bilet harcadık. Yani toplam 14 kez oynadık. Şimdi 100 defa oynadığımızda Kızılderili Buggy süreli geliyor. Tatlı pembe başlığını kalıcı alabilmek için 250 defa, 500 defa oynadığınızda Zafer için Savaş, 1000 defa oynadığınızda Ölüm Meleği M416 10 günlük ve 1600 defa oynadığınızda ise tatlı pembe setini kazanıyorsunuz. Bu etkinlik 9 Mart'ta başladı. 4. ayın 10'unda sona erecek. 1600 defa oynadığınızda bu kalıcı seti alıyorsunuz. Oynamaktan kastı oyunun, yani sizin bunu oynamanız. Yani bitirelim biletimizi. Yani işe yarar bir şey yok. Keşke karakter kuponu da koysalarmıştı. Uzun zamandır yok karakter kuponu etkinlikleri.
Toplam 22 defa oynadık. Günlük ödüller burada mevcut. Günlük giriş yaptığınızda 12 adet, diğer görevleri yapınca da 18 adet nota kazanıyorsunuz. Bu etkinlikler şu an için açık değil. PayJam, Beat It, işte Tapjoy. 3. ayın 15'inde aktifleştirilecek. Şu an 3. ayın 21'i, yani 3. ayın 21'i diyor. Bak bu da etkinlik de başlamamış. Ben bu etkinlik de başladı sandım. Bir an kafam gitti. 3. ayın 21'inde bu etkinlik. 3. ayın 15'inde bu etkinlikler aktif olacak. Şu an için 4. ayın 10'una kadar bu etkinlik aktif. Bu bir tanıtım kanalıdır. Bu bir tanıtım videosudur. Abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Hepinize iyi seyirler, iyi oyunlar, sağlıcakla kalın.